4PL olarak ilk başta ne gibi sıkıntılarının var olduğunu öğreniyoruz. Taleplerin, isteklerinin ne olduğunu görüyoruz. Ardından da bu firmalarla ilgili de neler yapılabileceğimizi aksiyon planlarını kendileriyle paylaşıyoruz ve mutabakata vardıktan sonra da süreç içerisinde onların nasıl bir kurumsallaşma konusunda adım atmaları yönünde bir aksiyon planı kendilerine sunuyoruz. Ve ardından da bu ekibin eksiklerini, problemlerini sunduktan sonra da bizzat bazı firmalar şunu diyor: tamam, siz bize eksiklerimizi ilettiniz, teşekkür ederiz ama bunu nasıl yapacağız? Ve mevcut kendi ekibimizle bu işi yapamayabiliriz, yapamıyoruz diyorlar bazıları. O yüzden gelin birlikte bu işi yapalım dediklerinde de biz birçok firmaya bunu yaptık. Birlikte evrak akışından tutun, hem personelin eğitiminden tutun, hem sistem altyapısından tutun, web sayfasına kadar her türlü çalışmaları birlikte yaparak onların müşterilerine daha hizmet uzun vadeli, güvenilir, daha hizmet sunmaları açısından çalışmalar yapıyoruz. Tabii bunun içerisinde finansman da giriyor. Finans durumlarından tutun, sistem altyapısından iki bilgisayarda iki programın birbirlerine konuşmasına kadar her türlü sistem altyapısına kadar birlikte çalışıyoruz onlarla, geliştiriyoruz ve böylece büyük ihalelere girmelerini de sağlıyoruz. Ayrıca belgeler alınması gerekiyorsa almaması ISO 9000 olabilir, gıda ile ilgili olabilir vesaire gibi hangi belgeleri alması gerektiğini de biz kendilerine iletiyoruz. Araç takipten tutun, buna benzer sistem altyapı dijitalleşmesine kadar geliştiriyoruz kendilerine.